Bağlanmayacaksın bir şeye Öyle körü körüne O olmazsa yaşayamam demeyeceksin Demeyeceksin işte Yaşarsın çünkü Öyle belli laflar etmeye gerek yok ki Çok sevmeyeceksin mesela O daha az severse Kırılırsın Ve zaten genellikle O daha az sever seni Senin onu sevdiğinde Çok sevmezsen çok acımazsın Çok sahiplenmeyince çok ait de olmasın hem. Hatta elini, ayağını bile sahiplenmeyeceksin. Senin de gibi davranacaksın. Hem hiçbir şey olmazsa kaybetmekten de korkmazsın. Onlarsız da yaşayabilirmişsin gibi davranacaksın. İlle de bir şeyleri sahipleneceksen, çatıların gökyüzüyle birleştiği yerleri sahipleneceksin. Gökyüzünü sahipleneceksin. Güneşi, ayı, yıldızları. Mesela Kuzey Yıldızı, senin yıldızın olacak. O benim diyeceksin. Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan bir şeylerin Mesela bir kuşa senin olacak. İlle de sana ait olmasını istiyorsan Renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya ya da pembeye Ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hem her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi hem de hep senin kalacakmış gibi hayat. Bir i̇lişik yaşayacaksın ucundan tutarak.